Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere aracımızda bulunan genleşme tankındaki sensörün nasıl çalıştığını, yol bilgisayarına düşen arızaların içinde su olduğu halde yol bilgisayarına düşen arızaların nasıl çözümlenebileceğini gösteren bir video çekmek istedim. Elimizde bir tane genleşme tankı var. Üzerinde de sensör takılı. Soketiyle beraber. Sensörün çalışma mantığından bahsedeyim biraz. Sensör yuvasında bir tane içerisinde yuvarlak halka şeklinde bir mıknatıs var. Bu mıknatıs sensörün aşağıya su seviyesinin aşağıya ve yukarıya inmesiyle beraber kendisi de aşağı ve yukarı iner. Aşağı iner, yukarı kalkar ve sensörün uyarı vermesini sağlar. Sensör bu şekilde arkadaşlar. Soketi de burada. Bu kablolar yol bilgisayarına gider. Bu kabloların üzerinden eksi elektrik geçer. Artı elektrik geçmez. Yani bu eksi buradan girer. Devreyi tamamlar. Buradan bu şekilde yol bilgisayarına doğru gider. Bunun çalışma mantığı şöyle bahsedelim. Şunu takalım. Daha doğrusu şöyle şundan bahsedeyim. Eğer ki bir yol bilgisayarı üzerinde bir arızanız varsa, su seviye sensörü ile ilgili su eksikliği vesaire arıza varsa bunu nasıl çözümleyebilirsiniz? Ondan bahsedelim. Yani yedek su kabınızda su var ama su uyarısı, su eksik uyarısı alıyorsunuz. Öncelikle tesisatı kontrol etmek için ne yapacağız? Bu arabadan gelen soketinizin uç kısmındaki pinleri bir kabloyla kısa devre yapacağız. Kısa devre yaptığımız zaman, yani devreyi tamamlaması açısından kısa devre yapacağız. Kısa devre yaptığımızda yol bilgisayarındaki su uyarısı gidiyorsa kablo, tesisat sağlam demektir. Daha sonrasında sensöre bakacağız. Sensörü nasıl yapabiliriz? <coughs> Sensörü de şu şekilde test edebiliriz. Sensörü bu su kabından çıkardıktan sonra şöyle hemen bir ölçü aletimizde kablolarımızı takalım.
Sizde ölçü aleti olmayacağı için siz yol bilgisayarından bakabilirsiniz. Böyle bir şu şekilde bir mıknatısımız var. Şimdi bakın, bu mıknatısı halkanın üzerinden geçireceğim. Ölçü aletim kısa devre konumunda. Siz de dediğim gibi ölçü aleti olmadığı için siz yol bilgisayarından göreceksiniz. Şu anda su eksik uyarısı görmeniz lazım. Şimdi ben bu halkayı, mıknatısı buradan geçirdiğim zaman su olarak görecek ve devreyi tamamladığı için su uyarısının yol bilgisayarından gitmesi lazım. Bakın. Şöyle göstereyim. Tabi bu mıknatısın manyetik alanı çok güçlü olduğu için yukarıdan bile tutsam yine de etki ediyor. Bakın görüyorsunuz. Şu anda su var. Şu anda su yok. Bu şekilde algılıyor. Yine bunun içinde de bu deliğin etrafında da bir tane mıknatıs var. Bu da bu suyla beraber aşağı yukarı inerek sensörün uyarı vermesini sağlıyor. Şimdi sensörü yerine takalım. Ya bu şekilde test ettiğinizde sensörünüz sağlamsa su kabında problem olabilir. Su kabındaki, şunu da belirteyim. Su kabını orijinal almaya çalışın. İçini temizlerken taş, kum vesaire özellikle sensörlerde kullanmayın. Çünkü içindeki mıknatısa zarar verebilir. Ben söktüm, temizledim. Porçözdür, çamaşır suyudur vesaire şeylerle. Tekrar montajını yapacağım. Şimdi testini yapalım. Şöyle şu şekilde bakın. Şimdi taktık. Şimdi su yok içerisinde. Ama ters çevirdiğim zaman mıknatıs aşağı düşecek. Su varmış gibi gösterecek. Bakın. Duydunuz mu? Tık sesini. Ya bunun çalışma mantığı da bu şekilde. Şimdi biraz su dolduralım içerisine. Deliği kapatalım. Bakın şimdi su yok. Şimdi suyu dolduruyorum.
Bakın su doldu. Mıknatıs yukarı kalktı. Sensör de devreyi tamamladığı için uyarıyı vermeye başladı. Yani içerideki yol bilgisayarındaki uyarı şu anda silindi. Suyu boşalttığımız zaman da bakın suyu boşaltıyorum şimdi. Şimdi su uyarısını vermeye başladı. Sensörü ve su kabını bu şekilde test edebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, su yol bilgisayarı olmayan araçlarda da bu görmüş olduğunuz kaptan ve sensörden temin ederek, yine soketiyle beraber temin ederek ucuna bir tane led lamba takarak, yani halojen lamba takmayın, sensörü yakarsınız. Led lamba takarak LED'in bir ucuna artı elektrik verirsiniz. Diğer eksi ucunu da buradan bu şekilde devreyi tamamlayacak şekilde bağlarsanız, LED'i de aracınızın içinde uygun bir yere bağlarsanız su seviyesinin azalıp azalmadığını görebilirsiniz. LED sürekli yanar su olduğu zaman. Su olmadığı zaman da LED söner. Su olmadığını anlarsınız genleşme tankınızda. Videomuz buraya kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar.